Bu ifade x üzeri altmış dört, bu ifade de altmış dört x'e eşit. Yerine yazalım burada. X üzeri altmış dört bölü altmış dört x eşittir sekiz üzeri kırk, yani iki üzeri üç üzeri kırk. O da iki üzeri yüz yirmi. Bu x'i yukarı atalım. X üzeri altmış üç. Bu altmış dört buraya geçsin. iki üzeri yüz yirmi çarpı iki üzeri altı. Yani iki üzeri yüz yirmi altı. X üzeri altmış üç eşittir iki üzeri iki üzeri altmış üç olur. Demek ki x iki üzeri iki eşit. Yani dört. Doğru cevap B seçeneği. Bileşik kesre çevirelim. iki üzeri eksi üç üzeri x artı bir büyüktür iki üzeri eksi iki üzeri üç x artı ikiden. Yani iki üzeri eksi üç x eksi üç büyüktür iki üzeri eksi altı x eksi dörtten. Tabanlar birden büyük olduğu için üstü büyük olan daha büyüktür. Büyüktür eksi altı x eksi dörtten. Yani üç x büyüktür eksi birden, x büyüktür eksi bir bölü üçten. Eksi bir bölü üçten büyük. En büyük, en küçük tam sayısı sıfır. Doğru cevap B seçeneği. on üzeri on dört, on üzeri on beş. Bunları şöyle yazalım. beş çarpı on üzeri on iki eksi üç çarpı on üzeri on iki bölü iki çarpı on üzeri on iki olur. Yani iki tane on üzeri on iki pay. Payda da aynı şekilde iki üzeri iki çarpı on üzeri on iki. Buradan bir olur. Doğru cevap C seçeneği. sıfır sekiz iki bölü on kübü üzeri x şeklinde yazılır. O da eşittir iki bölü onun karesi üzeri y. Yani iki bölü on üzeri üstleri çarptık üç x eşittir iki bölü on üzeri iki y'ye. Buradan üç x'in iki y'ye eşit olduğunu anladık. Verilen şu eşitlikte yazalım. üç x yerine iki y yazalım. iki y artı iki y eşittir yirmi dört. dört y eşittir yirmi dört. Y buradan altı çıkar. Y altı, biz üç x'in iki y'ye eşit olduğunu biliyoruz. Yani üç x eşittir altı yerine yazdık on iki. X dört çıktı. dört ve altıdan çarpımını sormuş. yirmi dört çıkar. Doğru cevap B seçeneği. Şu ifadeyi alalım. A üzeri eksi iki bir bölü a karedir. A kare buradan bir bölü y eksi dört olur. Bunu da burada yerine yazalım. X eşittir bir artı bir bölü y eksi dört. Y eksi dört artı bir bölü y eksi dört. Bu da eşittir y eksi üç bölü y eksi dört. Doğru cevap B seçeneği. Payda iki üzeri on beş parantezine alalım. bir artı iki artı ikinin karesi. Paydada da iki üzeri eksi on yedi parantezine alalım. Burada iki üzeri iki kalır. Burada iki üzeri bir kalır. Burada da bir kalır. iki üzeri iki artı iki artı bir eşittir iki üzeri eksi dört x. Bunlar aynı olduğu için gitti. iki üzeri otuz iki oldu. Eksi on yedi yukarı çıktı. iki üzeri eksi dört x. Eksi dört x otuz ikiye eşit. Ve x eşittir eksi sekiz. Doğru cevap D seçeneği. iki üzeri x eşittir altı üzeri x çarpı altı üzeri y eksi bir. iki üzeri x eşittir iki üzeri x üç üzeri x çarpı altı üzeri y eksi bir. iki üzeri x'ler gitti. bir eşittir üç üzeri x çarpı altı üzeri y eksi bir. Bu da bir bölü altı üzeri y eksi bir. Yukarı çıkarsa altı üzeri bir eksi y, üç üzeri x olur. Doğru cevap A seçeneği.
üç üzeri x artı bir bölü beş üzeri x parantezine alıyorum ilk ikisinde. üç üzeri x artı bir artı üç üzeri x artı bir eşittir üç üzeri x artı bir bölü üç üzeri x artı bir parantezine alıyorum. Burada beş üzeri x, burada bir kalır. Eşittir bir bölü yüz yirmi altı. üç üzeri x artı birler gitti. yüz yirmi altı içler dışlar yaptım. yüz yirmi beş, beş üzeri x, x buradan üç gelir. Doğru cevap C seçeneği. Hepsinin tüm üslerin içinde yirmi iki olduğunu görüyorum. Bunu şu şekilde ayırıyorum. iki üzeri beş üzeri yirmi iki. Yani otuz iki üzeri yirmi iki. Diğeri üç üzeri dört üzeri yirmi iki. Bu da seksen bir üzeri yirmi iki. altı üzeri iki üzeri yirmi iki. Bu da otuz altı üzeri yirmi iki olur. Yani B büyük, C büyük, A doğru cevap B seçeneği. Bu ifade iki x eksi birin karesidir. Üzerinde de dört var. Karşı taraf x eksi ikinin üzeri sekiz. iki x eksi bir üzeri sekiz oldu. X eksi iki üzeri sekize. Üsler çift olduğu için iki durum söz konusu. iki x eksi bir x eksi ikiye eşit olabilir ya da iki x eksi bir eksi x artı ikiye eşit olabilir. X buradan eksi bir olur ya da üç x eşittir üç, x eşittir artı bir olur. Farklı değerler toplamı eksi bir artı bir eşittir sıfır. Doğru cevap C seçeneği. iki üzeri üç üzeri bir bölü üç eksi üç üzeri üç üzeri eksi bir bölü üç eksi bir bölü üç bölü iki üzeri eksi bir. Bu şimdilik kalsın. Burası iki üzeri bir olur. Burası üç üzeri eksi bir olur. Eksi bir bölü. Bunu da ters çevirebiliriz direkt iki bölü üç şeklinde. Devamını şuradan yapacağım. iki eksi bir bölü üç. iki eksi biri de bir diye yazalım. bir eksi bir bölü üç bölü iki bölü üç. iki bölü üç bölü iki bölü üç. bir doğru cevap D seçeneği. iki üzeri dört yani iki ve dört olabilir. Eksi iki üzeri dört üzeri çift olduğunda eksi veririz. Eksi iki ve dört olabilir. dört üzeri iki dört ve iki olabilir. Eksi dört üzeri iki eksi dört ve iki olabilir. Bir de on altı üzeri bir var. on altı ve bir olabilir. beş seçenek doğru cevap E, E seçeneği.